Yangında en önemli nokta yangın nasıl oluştuğuyla alakalı olan bir kavramdır. Yangın nasıl oluşur? Tüm dünyada yangın üç elemandan oluşur ki yüzlerce de eğitim alsanız bunu mutlaka anlatmak zorundadırlar. Yangın oluşabilmesi için bir yanıcı madde, bir ısı, bir de oksijen olması gerekmekte. Yangın başka hiçbir şekilde oluşmuyor. İtfaiyecilerin yaptığı, yangını söndüren kişilerin yaptığı, acil durum ekiplerinin yaptığı tek şey bu üçgenin bir kolunu bertaraf etmek. Yani ya oksijenle temasını kesmek, ya ısı derecesini düşürmek ya da yanıcı maddeyi ortadan kaldırmak. Mantık kavramımız bizim bu olması gerekiyor. Bunu nasıl yapıyorlar? Her şeyle yapabiliyorlar. Söndürücülerle yapıyorlar, yangın tüpleriyle yapıyorlar, yangın battaniyeyle yapıyorlar, maddeyi ayırıyorlar vesaire gibi söndürme metotlarından biri tercih edilerek yangın ortadan kayboluyor. Ana konumuza gelecek olursak ki en önemli nokta budur. Yanıcı maddesi oksijendir. Yanıcı madde yanacak maddeleri kapsar. Maddeler üç şekildedir. Kolay tutuşan, orta seviyede tutuşan ve zor tutuşan maddeler olarak üçe ayrılırlar. Bazı maddeler ısı derecesine ulaştıkları zaman hemen yanarlar. Bunlar nedir? Yanma derecesine ulaşan benzin gibi, kağıt gibi. Bazı maddeler ısı derecesi zordur, tutuşma sıcaklığı zordur, zor yanarlar. Bunlar nedir? Metaller gibi. Yani şöyle değerlendirelim. Maddelerin hepsi yanar. Mühim olan maddelerin belirli derecede sıcaklık, ısı, tutuşma, kaynama derecelerine ulaşması. Diğer durumlardan biri bu maddeyi tutuşturacak olan bir enerji kaynağı. Sigara, kibrit, kıvılcım, çakmak gibi bir ısı kaynağı oluşması gerekiyor. Üçüncü eleman da nefes aldığımız hava oksijendir. Yangındaki en önemli nokta oksijendir. Bu maddeler zaten ortamda hazır vaziyette bulunabilir. Ama oksijen dediğimiz kavram bir yangın yerinde ortamın içerisinde oksijen girmesi yangının daha da büyümesi, çoğalması demektir. Bunu günlük hayatta nasıl uygulamamız gerekiyor? Çok kolay bir şekilde bir yerde yangın çıkıyorsa kapı ve pencereleri kapatmamız gerekiyor. Yangın yerine ne kadar çok oksijen girişi sağlanırsa yangın o kadar büyür. O sebepten dolayı kapı ve pencereleri kapatmak yangını izole etmektir. Zonlamak demektir, hapsetmek demektir. Bu ortamda bir yangın çıkarsa kapıyı açarsak yangın diğer noktaya geçer, sirayet eder. Çünkü ısının da kendine ait tutuşma sıcaklıkları, ısının da kendine ait yayılma şekilleri vardır. Biz bunlarla karşılaşmayalım diye kapı ve pencereyi kapalı tutmamız gerekiyor. Buyurun hocam.
Ee, kapıyı birden açmamız tehlikeli değil mi hocam?
Kapıyı kapatmamız gerekiyor.
Şu, şu an kapı kapalı.
Hı hı.
Bizim de içeriye girmemiz gerekiyor.
Hı hı.
O odada bir yangın var. E, İçeride kurtarılması gereken biri var. O kapıyı birden açarsak patlama olmaz mı?
Olur. Backdraft dediğimiz oda patlamaları olur. Bu da yangın yerindeki tehlikeler kısmında yine bahsedeceğim size noktalardan biri. Biz sadece şunu diyoruz.
Bulunduğumuz ortamda yangın varsa bu ortamı terk edeceksek kapıyı ve pencereyi kapatacağız. Bulunduğumuz ortamda yangın varsa. Ama bir yerde yangın incelemesi, yangın tespiti yapmaya gidecek olursak oraya rastgele giriş sağlayamayız. Bunun için de belli kurallar vardır. Tehlikeler kısmında bahsedeceğim. Tekrar hatırlatırsanız sevinirim. Teşekkür ederim. Yangınla alakalı olarak kavramlardan biri de yangın ortaya çıkınca birçok etmen ortaya çıkabilir. Alev, ısı, ışık, duman. Ama en tehlikeli olan kısım dumandır. İnsanların kendilerini dumandan korumaları gerekmekte. Sıcak, ısı, alev etkiler mi etkiler. Ama bir insanın yanarak ölmesi çok zordur. Bir sabotaj olacak, bir terör olayı olacak, bir intihar vakası olacak veya bir yangın ortasında sıkışıp kalacak. Çok zordur bir insanın yanarak ölmesi. Kimin nasıl öleceğini Allah bilir ama biz ortalama olarak şunu görüyoruz ki bütün yangınların hepsinde insanlar dumandan zehirlenerek ölürler. İlk etki sağlayacak olan dumandır. Bizim kendimizi dumandan korumamız gerekmekte. Her ortamda, her yangında mutlaka ortaya duman çıkacaktır. Bu çıkacak duman zehirlidir ve insanlığı çok e, özel bir şekilde etkileyecektir. Bu sebepten dolayı düşmanlardan biri dumansa dumanı da tanımamız gerekmekte. Dumanın özgül ağırlığı havadan hafiftir. Her zaman yukarı doğru çıkar, temiz hava alt tarafta kalır. O sebepten dolayı kafanıza kaldırıp baktığınız zaman dedektörler hep üst taraftadır. Niye? Duman yukarı çıkınca algılayacak ve insanlara haber verecektir. Duman nasıl hareket eder? İster yüksek tavan olsun, ister alçak tavan olsun hiç fark etmez. Duman yukarı doğru çıkar. Gidecek yer bulamayınca yatay, daha sonra düşey hareket ederek ortamı doldurur. İkinci şart ne? Kapıyı pencereyi kapatacağız. Kaçarken eğilerek kaçacağız. Müdahale ederken yerden müdahale edeceğiz ki alttaki temiz havadan yararlanalım biz. Yoksa biz koşalım, hızlı hareket edelim, duman içerisinden geçip gidelim dersek duman içerisindeki zehirli gazları bilemeyiz. Çünkü yangında da genelde sorulan sorulardan biri, yangında ne yaparsınız? Söndürürüm diyen çok az kişidir, yüzde doksanı kaçarım der. Kaçmanın da kendine ait bazı prensipleri vardır. Kaçarken nelere dikkat etmemiz gerektiği bu önemlidir bizler için. Diğer noktalardan biri acil durumlar. Tüm acil durumlar için gerekli uygulamayı yaptıktan sonra binayı terk etmek sadece çıkış noktalarından olur. Sadece çıkışlardan. Biz kendimiz de, çevremizde, eğitim verdiğimiz insanlar da, öğrencilerimiz de dahil olmak üzere şunu belirteceğiz. Çıkışları sadece acil çıkış yerlerinden yapacağız. Acil çıkış kapılarını kullanarak çıkışları insanları yönlendireceğiz. Temel prensibimiz bu olmalı. Çünkü bunun için de bir dizayn gerekli. İşletmelerde, okullarda, kurumlarda, kuruluşlarda. Nedir bu? Yönlendirmelerdir. Yönlendirme önemli noktalardan biri. Yönlendirmelerde şöyle bir özellik vardır. Yeşil zemin üzerine beyaz figür olmak zorunlulukları vardır. Yazı değil, figür. Çünkü bunların mantıksal kavramı Bunu okuyan kişi İngilizce bilmeyebilir. Bunu okuyan kişi Türkçe bilmeyebilir. Bunu okuyan kişi okuma yazma da bilmeyebilir. Bu yüzden figür, yürüyen adam, koşan adam figürü, yönlendirme figürleri hepsi standarttır dünyada. Diğer bir özellik yeşil olmak zorundadır. Yangında birçok renk ortaya çıkar. Bu renkler bize bir anlam kazandırır. Yangında ortaya çıkmayan tek renk yeşildir. Ve dumanı delip geçen tek renk de yeşildir. O yüzden karanlıkta dumanı delip geçip bize yön gösterecek işaret yeşil olmak zorundadır. Bizim burada yapmak istediğimiz şey şu. Mantıksal olarak acil bir durum oluştuğu zaman, ki bütün yangınlarda basit olan şeyleri söylemiyorum. Elektriğe su atmak gibi, vanaları kapatmak gibi vesaire gibi kavramlardan bahsetmiyorum. Bizim için önemli olan nokta elektrik kesilince ortamda bir yangın çıkarsa insanların tahliye edilmesini kolaylaştırmak. Yangındaki diğer önemli noktalardan biri şudur. Yangın söndürmek mi? Evet, söndürmek. Söndüremediniz mi? Hiç önemli değil. Oraya bir itfaiye teşkilatı gelir, yangını söndürür. Siz bir yangın söndürme cihazıyla müdahale etmeyip söndüremediğiniz yangını üç dört tane itfaiye aracı gelir, orayı rahatlıkla söndürür. Öyle sönmeyen yangın yoktur. Mühim olan burada kurtarma yapmaktır, tahliye yapmaktır. Kurtarma ve tahliye önemli noktalardır. Nedir? Şu anda bir okul ortamındayız. üç yüz kişi var diyelim. Yangın çıkınca yapılacak en önemli şey üç yüz kişinin tahliye edilmesidir. üç yüz kişinin burnu kanamadan dışarı çıkmasıdır. Organizasyon kısmında nasıl olması gerektiği konusunda da bahsedeceğim tabii. Ama önemli olan burada dumanın hareket tarzını benimsemektir. Duman dediğimiz gibi yukarı, daha sonra aşağıya, dikey, ondan sonra düşey ve yatay şekilde ilerleyerek hacmi doldurur. Neye dikkat edeceğiz? Duman insanı zehirler. Tabii sadece zehirli gaz yok duman içerisinde, ne var? Sıcaklık var. Sıcaklık değerlerini görüyorsunuz. Basit bir yangında da yüz elli iki yüz santigrat derecelik bir sıcaklık ortaya çıkar. Biz geç müdahale edersek, yangına müdahale tarzımız eksik olursa veya hiç müdahale etmezsek yangına, duman daha da artacak, sıcaklık daha da artacaktır. Bakarsanız şu mantıkla zaman eğrisiyle sıcaklık eğrisi eşdeğer bir şekilde hareket eder. Zaman, sıcaklık. Geç müdahale çok sıcaklık. Geç müdahale çok duman. Geç müdahale çok ısı. Dolayısıyla tehlike boyutu zaman geçtikçe daha da artacaktır. Yangınlar nasıl olur? Üç aşamada olur. Başlangıç evresi, yayılma evresi, korlaşma evresi. Tüm yangınlarda böyle olmaz ama ana yangınlarda bunu görebileceğiz biz. Yangın başlayacak, yükselecek ve sönecek.
Patlama hariç, parlama hariç, yani ani patlama parlama olan yangınlar hariç, gaz yangınları, akaryakıt yangınları hariç, genelde olan yangınlarda yangın başlar, yükselir ve söner. Yapılması gereken, hani bu iş, işletmelerde kurulan acil durum ekiplerinin, hani ilk müdahale ekiplerinin yapması gereken veya işletmelerde ve kurumlarda bulunan söndürücülerin mantığı şu. Yangında sadece başlangıcında müdahale edebilmek. Zirve aşamasına gelmiş edelim mi? Çok fazla bir yarar sağlamaz. Belki yangını bir adıma bir adım daha geciktirir. Ama başlangıç yangınları için yangın söndürme cihazları imal edilmiştir. Sadece başlangıç içindir. Ne kadar yangın söndürme cihazınız olursa olsun başlangıcı müdahale etmedikten sonra bir yarar sağlamaz size. Büyük yangınlara yine bir yarar sağlamaz. Araçlarınızda bir ve iki gramlık yangın söndürme cihazı var. Diyorlar ya, bu yangın söndürme cihazı arabayı söndürür mü? Söndürmez tabii ki. O sadece başlangıç için, arabanın bir noktasında bir başlangıç varsa onu söndürmek içindir. Bundan dolayı bizim en önemli şartımız ilk müdahaledir. Dünyadaki standart süre de ilk müdahale için bir yangının başlangıcı neresi, zirvesi neresi? <coughs> Affedersiniz. Bu nasıl bir değişkenlik gösteriyor? Şöyle değişkenlik gösteriyor. Her madde farklı bir şekilde yanar. Her maddenin farklı bir şekilde yandığı, tutuşma derecesi farklı olduğu için maddelerin başlangıç yangını dünyada standart olarak bir ile beş dakikadır. Ama beş dakika değildir. Bazı yangınlar bir dakika, bazı yangınlar bir buçuk, bazı yangınlar otuzuncu saniyede bir başlangıç gösterebilir. O yüzden ortalama süre bir ile beş dakikalık zaman dilimi içerisinde ilk müdahale yapmamız gerekmekte. Doğru söndürücüyü doğru yerde kullanmamız gerekmekte. Orman yangınları olursa bin tane söndürücü de gönderseniz bir işe yaramaz çünkü. Orada bir yangın çıkmıştır. Zaten o, o yangın söndürme cihazları da orman yangınını söndürmez asla. Mantıksal olarak olaylara ve duruma ya da acil duruma doğru bir şekilde yaklaşmamız ve uygun bir malzeme seçimi gerçekleştirmemiz gerekmekte. Isı dereceleri, tabii insanlar için bu ısı dereceleri, insanların ortalama bir insanın bir ısıya dayanma süresi tüm dünyada standart olarak altmış beş santigrat dereceye bir, bir buçuk dakika dayanabilir. yüz santigrat derecelik suya elimizi sokamayız. Vücudumuz dayanmaz buna. altmış beş santigrat derecelik sıcaklığa çok az bir şekilde dayanabilir. Buradaki mantıksal kavram nedir? Rakamları hiç aklınızda tutmayın zaten. Bir basit yangında bile iki yüz iki yüz elli santigrat derecelik sıcaklık ortaya çıkıyor. Şurada dört beş tane sandalye yaktığımız zaman, koltuğu yaktığımız zaman bunu net bir şekilde görebiliriz ilk beş dakikalık zaman dilimi içerisinde. Dolayısıyla dumanlı sahaya, yangın olan sahaya, zirve aşamasında olan noktaya kişisel koruyucu ekipmanımız yoksa girmememiz gerekiyor. Bizim yangın söndürücülerle müdahalemiz sadece basit yangınlar ve başlangıç yangınlar için olmalı.
İlerlemiş yangına koruyucu ekipmanımız varsa girmemiz bize zarar verir. Çevremize zarar verir. Ve hiçbir insanı da o noktaya sokmamamız gerekiyor. Yönetici de olsak, ekip lideri de olsak bu bizim için önemli bir kısım. Maddeler yanarken farklı ısı değerleri ortaya çıkartır. Yine dereceleri aklımızda tutmamıza yine gerek yok. Çok da önemli değil. Yaşadığımız evin ortalama olarak yanma süresi dört ile beş dakikadır. Ortalama sıcaklık da dört yüz elli beş yüz santigrat derecelik bir sıcaklık ortaya çıkar. Bir gaz yandığı zaman bin santigrat derece. Bir metal yandığı zaman bin beş yüz santigrat derecelik sıcaklık eğrileri vardır.